Merhaba, ben Yavuztan İnam. 29 yaşındayım. Yeditepe Üniversitesi Sanat Yönetimi bölümü mezunuyum. Bir dönem basketbol oynadım. Kendimi sporla, resimle, müzikle, sanatla ve yazarak ifade ediyorum. Açıkçası aklımda kitap yazmak gibi bir fikir yoktu. Fakat Abdülkadir abiyle, yani Diyarbakırlı astronomla yaptığımız görüşme sonrasında bunu kalıcı bir şeylere dökmek istedim. Daha önce kısa kısa yazılar yazıyordum ama ilk defa kalıcı bir yazı yazmak istedim. Ve bu şekilde hikaye yazmaya başladım. Daha sonrasında bu hikayelerin bütünleştiği bir an oldu. Bu an bana bunların bir kitaba dönüşmesi gerektiğini söyledi ve zaten Çöl de bu şekilde oluştu. Çok bir şey değiştiğini söyleyemem. Bunun sonuçta bir varış noktası olmadığını biliyordum. Ama şu anda keyfini çıkarıyorum kitabın. Sonuçta soyut olan bir şeyin somuta dönmesi gerçekten insana müthiş bir his veriyor. Ben de böyle daha önce düşünce halinde olan bir şeyi elimde tuttuğum için çok mutluyum. Açıkçası yolculuğun en kilit noktası bana göre Mardin'e bilet aldığım andı. Çünkü yani kafamda bir sürü soru işareti vardı, sıkışmıştım, bir şeyler yapmak istiyordum ama yapamıyordum. Çok zor bir andı o. Hatta yazmaktan daha zordu diyebilirim yani. Onun için bence bu yolculuğun en kilit anı ilk adımı attığım, o bileti aldığım andı diyebilirim. Baktığım, gördüğüm her türlü bilgiden yararlanmaya çalıştım. Ezoterik bilgilerden çok yararlandım. Dinlerden, inançlardan, inanışlardan, her şeyden çok yararlandım diyebilirim yani. Ben de kendi hayatımda zaten bütünsel olmaya önem veren bir insanım ve bu sebepten dolayı evrendeki bütün kaynaktan yararlandım. <laughs> Severek okuduğum çok kitap oldu. Fakat Paulo Coelho'nun benim için çok önemli bir yeri var. Onun Türkçe'ye çevrilmiş her kitabını okudum. Yani başucu yazarı olarak onu söyleyebilirim. Bunun dışında Amin Maalouf'u örnek verebilirim. Onun da hikaye dilini çok beğeniyorum. Herhalde o ikisi. Kitapta da sık sık bahsettiğim gibi Carl Jung, İbn Arabi, onun dışında Sokrates, Platon ve son dönemlerde özellikle Nietzsche, bu isimleri sayabilirim.
Aslında her tarz müziği dinlemeyi seviyorum. Kendim de şarkı söylediğim ve gitar çaldığım için Üçüncü Yeniler sık sık dinlediğim, Üçüncü Yeniler olarak bilinen gruplar sık sık dinlediğim müzikler arasına giriyor. Onun dışında etnik müzik, elektronik müzik de dinlediklerim arasında. Her hikayenin bir şarkısı var. Özellikle bu hikayeleri yazarken o şarkıları çokça dinledim. Ama kitabı bitirdikten sonra herhalde buna en çok yakıştırdığım şarkı Sting'in Desert Rose şarkısı oldu. Açıkçası pek fazla zorluk yaşadığımı söyleyemem. Çünkü ben zaten yazarken bunların bir kitaba dönüşeceğini bilmiyordum. Ve sadece yazdım. Hani hata yapmaktan korkmadım. Basit olmasından, betimlemelerimin eksik olmasından, bunlardan, ya bunları hiç düşünmedim. Bu sebepten dolayı da beni bence ileri götüren şey bu oldu. Çünkü ben bu eksiklikleri yeri ve zamanı gelince tekrardan kontrol ettim ve düzelttim. Zaten kitap yazmak isteyen veya yazar olmak isteyen veya bir şeyler yazmak isteyen herhangi bir insana da tavsiyem sadece yazması. Çünkü yeri ve zamanı geldiğinde bütün o eksiklik gibi gözüken şeylerin bir şekilde toparlanacağını ben kendi hikayelerimde gördüm. Çokça geri döndüm. Bütün hikayeleri gözden geçirdim. Koşturduğum yerleri düzelttim, yavaşlattım ya da onun dışında eksik olan parçaları ekledim ve zaten kitap böyle oluştu. Yani mükemmel olmaya, baştan tek seferde kitabı yazmak diye bir şey yok. Bunu gördüm. Yazmaya umarım devam ederim. Yani yazmak istiyorum. Bunu özellikle yazmak benim hayatımdaki en büyük terapistim, yani onu söyleyebilirim. Bunun için yazmak istiyorum. Çünkü kendimi çok geliştirdim. Kendimi tanımama çok yardımcı oldu. Ve umarım ikinciyi ve hatta üçüncüyü de raflarda görürüz. Her ne kadar pandemi dönemi insanlık için zor bir dönem gibi gözükse de benim kendi kişisel yolculuğumda bana çok güzel bir boşluk açtı ve ben bu boşlukta bunu yazarak doldurdum. Açıkçası güzel bir şeye vesile olmuş oldu. Bir yandan da dışarıda yaşadığım hayatı içeri taşıyabildim. Bu da benim kendi hayatımın ne kadar sürdürülebilir olduğunu gösterdi bana.
Yazı yazmak dışında birçok rutinim var aslında. Müzikle ilgileniyorum. Şarkı söylüyorum, gitar çalıyorum, spor yapıyorum. Daha doğrusu hareket ediyorum diyebiliriz. Farklı disiplinlerdeki birçok öğretiyi, birçok egzersizi kendi programıma uyguluyorum. Kendi programıma entegre ediyorum ve bunları yapıyorum. Bunun dışında uzun uzun yürüyüşlere çıkıyorum. Seyahat tabii eskiden daha çok şehir merkezli ya da farklı ülkelere giderek seyahat ediyordum ama şu anda kamp yapabileceğim, doğaya kaçabileceğim yerleri tercih ediyorum ve bu gittiğim yerlerde fotoğraf çekiyorum, video çekmeye çalışıyorum. Bunları birleştiriyorum. Bunun dışında tabii son olarak kitap okuyorum. Her gün kitap okumaya vakit ayırmaya çalışıyorum ve film ve dizi izliyorum.